Merhaba arkadaşlar, bu video saçma sapan bir video olabilir, olmayabilir arkadaşlar. Ne ne videosu gelsin, hangi videonun devamı gelsin, Brookhaven gelsin mi? Onları falan yazın, hangi oyun gelsin, Roblox olmak zorunda değil yani, bu olmak zorunda değil.
Daha güzel yapabiliriz yani.
He, daha güzel olabilir. Yani Brookhaven'ın devamını istemezseniz de çekeceğim arkadaşlar.
Ya arkadaşlar çok güzel mesela eklenti yapmamızı istiyorsanız like atın, abone olun ki o şeylerle yapalım.
Evet arkadaşlar.
Çünkü biz boşuz yani bizde şey yok.
Aynen, biz boşuz şu an yani. üç dört gün boyunca boşuz. Hatta beş altı bayağı gün boşuz. Yani arkadaşlar devamını istediğiniz videoyu yazın. İster oyun olsun, Roblox'un yani bunun oyunu olsun. İster buradaki oyunlar olsun, bakın. Göstermeyeyim şimdi ama.
Ya istediğinizi söyleyin, yazın, yap.
Ben tek
Yapabileceğimize göre yaparız. Beraber oynarız yapabiliyorsak, onu şey yaparız falan.
Aynen. Ee, kuzenim gelmediği günler onun eve gittiği günler olacak arkadaşlar. Onu diyeyim. Neyse, kuzenimle video gelmesini istiyorsanız like atmayın. Atmanıza gerek yok.
Yazın. Yani evet.
Zaten burada. Yazın.
Yorumlara yazın. Kuzenimle video gelsin daha çok istiyorsanız.
Gelmesin, sevmedik de diyebilirsiniz.
Ya deyin açık konuşun.
Bize bir şey olmaz kardeş. Geçen biri yazmış, ben yengeçe kayalıklarda topluyorum. O kadar yaklaşmak ne, it yazmış. İt yazmamış. İşte arkadaşlar istediğinizi yazın. Bunun, bu da gelebilir.
Küfür yazmayın da.
Küfür yazan banlıyorum.
Bir de böyle kötü söz mesela böyle kötü konuşmayın.
He, kalp atmıyorum. Dislike falan atıyorum arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar uzattım. Bugünlük video bu kadar değil arkadaşlar. Demin çektim. Demin attım. Ne bu kadar? Neyse görüşürüz arkadaşlar. Yeter bu kadar uzattım. Bay bay.